Bu zamana kadar ben dahil bu videoyu izleyen herkese sorulmuş ortak bir soru var. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Tabii bunun çeşitli varyasyonları da var. Özellikle iş biraz daha ciddiye binince lisede yani denemeden kaç puan alıyorsun? İşte hangi bölümü tercih edeceksin? Tarzında uzuyor gidiyor. Aslında burada önemli olan bizim ne istediğimiz. Biz ne istediğimizi biliyor muyuz? Çoğumuz bilmiyor. Arkadaşlar meslek seçiminin ne kadar önemli bir şey olduğunu sizlere küçük bir matematik hesabıyla göstermek istiyorum. Şimdi gün yirmi dört saat. Ortalama bir insan günde sekiz saat uyuyor. Kaldı sana on altı saat. Yine Türkiye şartlarında ortalama çalışma saatleri sabah dokuz, akşam altı. Bu da dokuz saat yapıyor. Bir de buna işe gidiş dönüş yolunu eklediğimiz zaman bir saat ekleyelim adı on saat yaptı. Yani hayatımız boyunca sahip olduğumuz on altı saatin on saatini çalışarak geçiriyoruz. Bu da hayatın üçte ikisi yapıyor. İşte meslek seçimi bu kadar önemli. O yüzden insanlar mesleklerinden şikayet ediyor. Çünkü hayatların çok büyük bir kısmını kapsıyor. Peki sizler de aynı hataları mı yapacaksınız? Hayır tabii ki de. Çünkü bu hataları yapmış birisi olarak ve sonradan hayal ettiğim mesleğe ulaşan birisi olarak sizlere en değer verdiğim şey olan hayat tecrübemi paylaşmak istiyorum. Öncelikle ortaokulda hiçbir şekilde ders çalışmadım. Bayağı bildiğiniz vasat bir öğrenciydim. Bir de tabii liseye giriş sınavı vardı. Lise sınavlarına çalışmam gerekiyordu. Onunla da hiç işim yoktu. Sınavda bile şeyi düşünüyordum. Eve gidip oyun oynayayım diye düşünüyordum. Hatta Knight Online diye bir oyun vardı. Bilen biliyordur. Yani benim hayatımı mahvetti yani oyun. Neyse lise sınavına girdim işte. Çok kötü puan aldım. Babam da eğitimci olduğu için şey yaptı, böyle puanı gördü. E, diğer öğretmen arkadaşlarına falan da sordu. Ya oğlum dedi, en azından bir meslek lisesine git ki yani meslek öğren en azından dedi. Hani biliyorsunuz bizim dönemimizde, benim jenerasyonum bilir, doksan ikiliyim ben. Meslek liselerine iyi gözle bakılmıyordu. Tabii ben gitmek istemedim. Dedim baba ben düz liseye gideceğim, istemiyorum yani. Sen ne yapacaksın? Neyse e, düz liseye başladım. Ama böyle liseye öyle bir gazla başladım ki dedim tamam ya, hayatımın dönüm noktası lise diye gittim liseye. Lisede de çok kötüydüm. Ya bırakın takdiri, teşekkürün yüzünü görmedim yani. Hatta altmış dört puanla, altmış dört ortalamayla mezun oldum. E, diplomayı bulursam şey yaparım, gösteririm. Gerçi teşekkür almış olabilirim. Ya bir defa teşekkür aldım herhalde, hatırlamıyorum. Ama niyeyse bilmiyorum, sürekli onur belgesi veriyorlardı. Şeyden de olabilir. E, okulun müdürü babamın arkadaşıydı. Ben mecburen böyle ne saçlarımı yapabiliyordum ne böyle ense tıraşım kötüydü. Paçaları falan da daraltamıyordum. Bizim dönemimizde meşhurdu mesela paça daralt, beyaz Converse giy altına falan, saçları yap. Gidemiyordum tabii çünkü benim babam da o zaman, ta o zamandan okul müdürü, arkadaş da okul müdürü, ben onun okulundayım. Tabii ki babamla birlikte kahvaltı yaptığımız için kahvaltıda ben saçı yapılı bir şekilde oturduğum zaman yıkattırıyordu bana saçımı yani. O yüzden ne yapıyordum? Çıkıp geri gelip saçımı yapıp tekrar geliyordum. Neyse liseden mezun oldum. Üniversite sınavına girdim tabii. Son sene çalıştım biraz üniversite sınavına ama yetmedi tabii. yüz elli altı birinci oldum. Yani yüz elli altı bin. Tabii yüz elli altı bin aldım ben. Gümüşhane Üniversitesi ikinci öğretim makine mühendisliğine yerleştim. Şimdi arkadaşlar buraya kadar anlattıklarımda eminim çoğunuz benden iyisinizdir bu zamana kadar.
Ama ben üniversiteye gidince işler bir tık değişti. Yani gittim üniversiteye, bazı şeylerin farkına varmaya başladım. Çünkü dedim ki Emre son dönemi. Yani bu köşeyi döndün döndün, yoksa bundan sonra aynı gidersin yani sen. Hemen tabii bir hedef koydum kendime. Her üniversiteye başlayanın, özellikle biraz daha doğu kısımlarda başlayan arkadaşların hedefi olan yatay geçiş hedefini kendime koydum. Ve deli gibi ders çalışmaya başladım. Ve şöyle söyleyeyim size, ikinci sınıfın ikinci döneminde ortalamam üç seksendi. Yine transkript bulursam ekrana yansıtırım. O zaman da biliyorsunuz yatay geçiş yapmak için çoğu iyi üniversite İngilizce yeterliliği istiyor. Şimdi ya diyor ki İngilizce sınavımı geçeceksin ya da belge getireceksin. O zaman bizde I E L T S TOEFL nerede? Çok kötü. İngilizcem sıfır yani. Sıfır. Hiçbir şey bilmiyorum. Neyse en son işte e, Kocaeli Üniversitesi kaldı. İTÜ'ye falan hepsine başvurdum. Ama İngilizce sınavlarını hiç geçemedim yani. otuz kırklarda falan bir şeyler aldım. Neyse Kocaeli Üniversitesi'ne başvurdum. Onlar da dedi ki bizim hazırlık sınavımız var. Bunu geçmeniz gerekiyor. Geçemezseniz bir sene hazırlık okuyacaksınız. Bir de şöyle bir durum oldu. Derslerin kredi uyuşmazlığı diye bir şey var. Benim mesela mukavemet dersim beş krediyken orada dört kredi. Diyor ki bunu alttan alman gerekiyor. Kredi uyuşmazlığı var. Benim A A ile B A ile aldığım dört tane dersi alttan almamı istediler. Dolayısıyla yarım dönem gibi bir sürede o şekilde uzuyordu. Bir buçuk sene okulum uzayacaktı. Yani arkadaşlar İTÜ değil yani bir buçuk sene üniversitenin farklarına bakıyorum. Öyle aman aman çok büyük farklılıklar yok. Dolayısıyla İTÜ, ODTÜ tarzı Boğaziçi olmadığı sürece ben de bir buçuk senemi kaybetmemin mantıksız olacağını düşündüm ailemle birlikte ve geri dilekçeyle kendi üniversiteme geri döndüm. Şimdi üniversiteye döndüm. Tabii ilk başlarda bayağı moralim bozuktu, pişman oldum, keşke gitseydim falan diye. Neyse, sonra Erasmus'a öğrenci aldıklarını gördüm. İşte Erasmus programını açıkladım. Baktım İngilizce istiyor. İşte speaking, writing, listening falan hepsini istiyor. Dedim ben İngilizce çalışmaya başlamam lazım yani acilen. Çünkü Erasmus çok güzel bir şey. Neyse o zaman da makine mühendisinden iki tane öğrenci alıyorlar. Bakın hikaye süper. Sadece koskoca makine mühendisinden iki kişi alıyorlar. Sınava girdim. Kimle girdim? Ev arkadaşımla birlikte girdim. Ve biz ikimiz kazandık. Makine mühendisinden sadece ikimiz kazandık. Onun da belgesini ekrana yansıtırım. Ee, inanılmaz mutlu olduk zaten. Ben hatta e, malzeme bilgisi diye bir ders sınavındaydım. Şöyle oldu, sınavında değilim pardon. Ee, on dakika sonra sınav başlayacaktı. Oğuzhan işte benim buradan da ona selam yolluyorum. Oğuzhan geldi. Ee, ben de sınıfta ders çalışıyordum. Böyle en son soru dönüyorum işte. Geldi Emre dedi hayırlı olsun kazanmışız. Sen dedim böyle bir haber nasıl verirsin bana? Sınava gireceğim. Nasıl düşüneceğim? Neyse sınava girdim ama ben bir soru çözüyorum. Eller alemine döndüm. Çünkü şöyle bir şey, o zamanlar Erasmus kazanmak çok büyük bir şey. Özellikle benim üniversitemde falan. Neyse ben o sınavı bir şekilde verdim. Ama şunu size söyleyeyim. Erasmus hayatım boyunca yaptığım en mantıklı hareketti. Ve hayatımda geçirdiğim en güzel zamanları, yemin ediyorum bu pilotlukta geçirdiğim zamanlar da dahil en güzel zamanları ben Erasmus'ta geçirdim. Yani pilotluk anılarımdan çok daha güzel anılarım var Erasmus'ta. O yüzden sizlere tavsiyem şu olacak.
Eğer öyle bir fırsatınız varsa isterseniz bir sene okul uzasın, Erasmus'a gidin. Bir kere ufkunuz genişliyor. Farklı insanlarla, farklı kültürlerle tanışma o kadar güzel ki. Bir de zaten orada çoğunlukla daha rahat oluyorsunuz kendi üniversitenize nazaran. Vallahi ben gitmenizi isterim. Ama şimdi diyeceksiniz ki bana İngilizce sıkıntısı var, sorun var. Ben tabii o zaman İngilizcemi, özellikle speaking'imi yabancı bir arkadaşım vardı, onunla konuşarak çözdüm. Size niye İngilizce bilip ama konuşamadığımızı bir örnekle anlatayım mı? Bak gelin bu videoyu bir izleyin.
Now you're just somebody that I used to know.
Anlamadınız değil mi? Bir de alt yazıyı açalım, öyle dinleyin.
Now you're just somebody that I used to know.
Şimdi anladınız değil mi? Arkadaşlar bunun nedeni bu zamana kadar biz İngilizceyi gözlerimizle öğrendik. Makaleler yazdık, çevirdik, zamanlara çalıştık, teorik bilgi tamam. Ama kulağımız ve ağzımız İngilizceye aşina değil. Bunun da tek yolu İngilizce pratik yapmak. Tabii İngilizce konuşma pratiği dendiği zaman benim iki bin on beşten beri kullanıp bu süreçlere gelmeme katkı sağlayan bu videonun da sponsor olan Cambly'den bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz internetin olduğu her yerde yedi yirmi dört ana dil İngilizce olan eğitmenlerle bilgisayar, tablet veya telefon üzerinden görüntülü İngilizce konuşabileceğiniz bir uygulama. Öncelikle siteye geldiğiniz zaman istediğiniz filtrelemeyi yaparak istediğiniz hocayla direkt tek tuşla araya basarak konuşabilirsiniz. İsterseniz ileri bir tarihe randevu da oluşturabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama benim en sevdiğim şey ilerleme. Mesela diyelim ki bir tane bugün hocayla konuştunuz. Ertesi gün de konuşma yapacaksınız diyelim. Ertesi gün konuşma yapmadan önce bir önceki günün konuşmasını izleyebiliyorsunuz. Hatalarınızı çıkarıp onları bir daha yapmamak üzere düzeltebiliyorsunuz. Bu mükemmel bir şey. Ve isterseniz de video bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Bu arada İngilizce'de devamlılık şartı olduğu için benim size önereceğim paket haftada beş gün, günde on beş dakika. Tam bir fiyat performans ürünü. Ama tabii abone olmadan mutlaka ekranda çıkan şurada veya şurada indirim koduyla on dakika bir deneme konuşmanızı yapın. Ondan sonra beğenirseniz satın alın. Ve bu arada gelişmelerinizi mutlaka bana D M'den yazın, merak ediyorum. Çünkü birkaç arkadaş dönüş yapmış. Bir tanesi I E L T S sınavına girmiş. Diğer arkadaş da beş buçuk almış. Abi bir dahakine inşallah altıyı alacağım diye mesaj atmış. Aslında buna örnek de vermeye gerek yok. Sonuçta speaking yaptığınız zaman ister istemez gelişiyor. Çayımı yenileyip geliyorum. Nerede kalmıştık? Ha, Erasmus falan derken üniversiteyi ben bitirdim. Askere falan gittim. Bu arada askerliği asteğmen olarak yaptım uzun dönem. E, maaş aldım. Maaşla da kendime bir tane araba aldım. Böyle mutluyum yani. İşi de buldum, işe girdim. İş yeri dedi ki biz dedi birkaç ay sonra Eskişehir'e taşınıyoruz. Ben de zaten İstanbul'u çok sevmiyordum trafiğinden, insanından falan. Neyse Eskişehir'e taşındık ama yaptığım işten hiç memnun değilim. Yani mühendislik yapmıyorum. Makine mühendisiyim. Üniversitemi de iyi derecelerle bitirmişim. Çalışmışım, bitirme tezleri falan. Bayağı aktifim ama yaptığım işten memnun değilim. Mühendislik diye bir şey yok. Takım elbiseye girdiler. Tık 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 tavuk gibi bir oradan bir oraya koşuyoruz. Yani bir şey yaptığımız yok. Yani çizim işleriyle falan daha çok uğraşıyorum. Çizime çok ilgim vardı. Üç boyutlu bir şeyler çiziyordum. Yine onların resimlerini sağa sola bir yerlere koyarım. Çizdiğim şeyleri. Bu arada şirket de iyi bir şirket yani. Hakikaten Türkiye'nin sayılı döküm firmalarından bir tanesi. E, maaşım falan iyiydi yani. İyi veriyorlardı. İşi sevmedikten sonra işin ne olduğunun, maaşının ne olduğunun hiç önemi yok. En azından benim için öyle. Tabii bu iş yayılmaya başladı. Nasıl? Arkadaşlarımla buluşuyorum.
E, kız arkadaşımla buluşuyorum. Anlatıyorum yani işimden memnun olmadığımı söylüyorum. Ondan sonra sağ olsun kız arkadaşım böyle böyle bir süreç var dedi. dört yıllık fakülte mezunlarını alıyorlar. Pilot olarak yetiştiriyorlar dedi. Ondan sonra ben tabii ki havacılıkla ilgili o zamana kadar hiçbir şey duymamışım. Benim hayalim değildi. Öncelikle onu belirteyim. Neyse biraz araştırmaya başladım. Sonuçta açık bir kapı arıyorsunuz arkadaşlar. Hali hazırda yaptığınız meslekten mutlu değilsiniz. Başka bir açık kapı arıyorsunuz. Bu şekilde bir fırsat geldi. Ben de havacılıkla ilgili araştırmalar yaptım. Yani videoları izledikçe bu sefer içimde bir kıpırtı oluşmaya başladı ve çok hoşuma gitti. Dedim ben bu işi istiyorum. Ama tabii kuru bir istekmiş. Bu arada bir ay vaktim vardı başvurmak için ve I E L T S'im yok. Tabii öncesinde ben meslekten memnun değilken bir, bir yandan da İngilizce çalışıyordum. Yani ne olur ne olmaz lazım olur gibisinden. Çok sağlam bir altyapı yapmıştım. Biraz da üzerine kattım. Böyle yirmi gün yirmi beş gün içerisinde I E L T S sınavına çalışıp verdim. Ve başvurdum. Son anda başvurdum. Ama tabii anca İngilizcem var. Bir gittim mülakata. Bana aslında böyle bir şey demediler ama tırnak içerisinde mülakatın sonucu şu oldu. Ya hemşerim sen pilot olmak istediğine emin misin? Çünkü niye biliyor musun? Ne şirketle ilgili bilgim var, ne havacılıkla ilgili bilgim var. Gitmişim başvurmuşum, e, I E L T S'i geçip gitmişim. Bilinçsizce. Dedim Emre bu iş böyle olmaz. Adam gibi bu sefer teknik şeylere çalışacaksın, şirkette çalışacaksın falan. Boş gitme yani. Neyse gittim başvurdum, mülakatı geçtim. Bu sefer de C R M'den kaldım. Diğer süreç C R M. C R M'den kaldım. Dedim Emre ne oluyor? Yani bu işte bir yanlışlık var. Bu arada olumsuz maili bana cuma günü geldi. Hayatıma dönüm nokta oluşturan gün. O yüzden unutmuyorum. Cuma günü geldi. Mail olarak tabii ki geliyor biliyorsunuz. Mail geldi. Ben maili alta aldım. Böyle siyah ekrana bakıyorum. Sonra kalktım, yemin ediyorum size o gün istifa ettim. Gittim insan kaynaklarına. Hakan Bey'e buradan selam. Hakan Bey dedim ki ben istifa etmek istiyorum. Ne oldu Emre birden falan filan dedim. Biliyorsunuz memnun değilim zaten. Ben istifa etmek istiyorum. Tabii filmlerdeki gibi olmadı. Bir on on beş gün böyle bekle bir düşün olaylar oldu. Tabii düşündüm, kararım değişmedi. İstifa ettim. İstanbul'a geri döndüm. Elde var sıfır. Süreci kaybetmişim. Elimdeki güzel işimden oldum. Hiç önemli değil. Niye biliyor musunuz? Hiç istemediğim, sevmediğim bir işte haftanın beş günü çalışıyorum. Ama ulaşmak istediğim meslek için haftanın iki günü uğraşıyorum. Tabii ki çok zor olacak. Ne gerek var? İstemediğim meslekte niye çalışayım? Direkt istifa ettim. O yüzden motivasyon videosunda bunu size söyledim. Kendim yaptığım için söyledim. Neyse İstanbul'a döndüm. Dedim Emre, şimdi yapman gereken şey oturup teknik şeyler çalışmak değil. Çünkü C R M'i bilen bilir. C R M senin kendinle alakalı. Tabii ki birkaç yerden destek aldım. Fikir desteği olarak. Bir yere psikoloğa falan gitmedim. Ortak nokta şuydu. Kendini tanımalısın. Ne istediğini bilmelisin. Sen gerçekten bu mesleği istiyor musun? Ona bir karar ver. Bu işin nasıl yapılacağını araştırdım. Sizlerle de paylaşayım. Arkadaşlar kendinizi tanımanız lazım. Aldım annemi, babamı, kız kardeşimi, abimi yanıma. Benim olumsuz yönlerimi bana söyleyin. Olumlu yönlerimi bana söyleyin. Sonra en yakın arkadaşlarıma, bana dobra konuşabilecek arkadaşlarımı yanıma aldım. Dedim ki abi benimle ilgili rahatsız olduğunuz şeyleri bana anlatın.
Yani bu benim için çok önemli. Geleceğimi etkileyecek. Onlar da sağ olsunlar dandan söylediler her şeyi. Neyse. Özetle şunu söylemek istiyorum. Yemin ediyorum size, o zaman yirmi yedi yaşındaydım. Ben yirmi yedi yaşına kadar kendimi tanımıyormuşum. İnsan her zaman kendisini farklı perspektiften görür. Nasıl olmak istiyorsan kendini öyle görürsün. Aslında öyle değilsindir. O yüzden kendimizi tanımamız lazım. Siz de aynısını yapıyorsunuzdur. Mesela bir tane arkadaşınız vardır. Çok seviyorsunuzdur ama bir huyu vardır ki illettir yani. Ama kırılmasın diye yüzüne de söylemiyorsunuzdur. Söyleyin arkadaşlar. Söylemeniz gerekiyor. O adam bir gün pilotluk mülakatına girdiği zaman belki ondan dolayı elenecek. Çünkü insanın kendini bilmesi gerekiyor. Neyse, hikayenin sonrasını zaten biliyorsunuz. İki sene geçti. İnşallah şu korona illetinden kurtulursak altı yedi ay sonra pilotluk mesleğine başlıyorum. Sizden de ricam, sadece pilotluk için değil, hangi mesleği istiyorsanız o mesleğe yönelik ders çalışmadan önce ilk başta ne istediğinize karar verin. Daha sonra kendinizi tanıyın. Tanıyın ki ileride pişman olmayın. Arkadaşlar, geleceğiniz için tercihlerinizi puanlarınıza göre değil, gerçek isteklerinize göre yapın. Kendinize iyi bakın.